Sadece üç uygulamada cildindeki muhteşem değişimi gördüğünde gözlerine inanamayacaksın. Ne gibi etkileri var? Koltuk altı kararmaları, bikini bölgesi kararmaları, yazın bronzlaştın ve cilt kararmaları, yüzündeki o parça parça koyu lekeler, tüm bunlar silinip böyle bembeyaz pırıl pırıl bir tene sahip olacaksınız. Evet arkadaşlar, sadece üç uygulamada etki eden bu tarifi lütfen dikkatlice izleyiniz. Bu arada tarife geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşırken lütfen videolarımı da beğenmeyi unutmayınız. Öncelikle bir orta boy patates kabuklarını soyuyorum. Özenle yıkadıktan sonra bunu birkaç parçaya bölüyorum. Patates doğal bir peeling maddesidir. Cildi ölü derilerden arındırıyor ve aynı zamanda içeriğindeki amino asitler sayesinde cilt lekelerini yok etmeye odaklı mükemmel bir sebzemiz arkadaşlar. Antioksidan özelliği sayesinde de cildiniz üzerindeki e, yara izlerini, kızarıklıkları bu tarifle birlikte gidermiş olacaksınız. Ve şimdi bunları rondoya aktarıyorum. Bu arada belirteyim, rondo bulunmayan arkadaşlar rendenin ince tarafıyla rendeleyip bu işlemi yapabilirler. Bir şişe doğal maden suyu ekliyorum. Sade maden suyu, bir yemek kaşığı dolusu taze sıkılmış limon suyu ekliyorum. Ve bir iki dilim de kabak ekleyeceğiz. Kabaktan şöyle küçük bir parça kesiyorum. Ve burada bir parça, yani şöyle bir kalın bir dilim de kabak ayırın arkadaşlar kenarıya. E, kabuklarını soydum, yıkadım ve birkaç parçaya bölüp de bunu da rondomun içerisine ilave ediyorum. Kabak bizim cildimiz için gerçekten çok önemli e, özellikler içeriyor. Mantar e, önleyici özelliği var. Aynı zamanda cilde pürüzsüz ve e, sağlık katacak. Ciltteki akne ve sivilceleri, siyah noktaları, yaşlanma sürecini, tüm bunları geciktiriyor ve cildinizi ışıl ışıl yapıyor. Kabak gerçekten mucize etkileri bulunan harika bir sebze arkadaşlar. Tüm bunları rondodan geçiriyorum ve daha sonrasında cildimiz için nasıl uygulayacağız onları da aktarıyorum. Maden suyu da cildimizi toksinlerden arındırıp aynı zamanda gözenekleri de sıkılaştırıcı etkisi bulunuyor. Şimdi bu hazırladığımız karışımı özenle bir süzüyoruz. Kullandığımız malzemelerin ne posasını ne suyunu kesinlikle atmayıp hepsini bu tarifte kullanıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Tamamıyla ekonomik olan bu tarif buzdolabında bir haftaya kadar muhafaza ediliyor ve haftada üç kere cildimize uygulamamız yeterli oluyor.
Daha fazla devam etmek isteyen kişiler iki üç gün ara verip tekrar periyodik olarak bu şekilde devam edebilirler. Ve şimdi e, son kalan posayı da alırken lütfen, lütfen dipte kalan o nişastaları da çektirmeyi unutmayın. Çünkü o nişasta bizim cildimizin inanılmaz bir bakım parçası arkadaşlar. Şimdi bunu da süzdüm ve bu şekilde e, bu patates ve kabak suyu olan karışımı bir kenara çekiyorum. on on beş dakika kadar bunu bir kenarda bekletirken o posa ile birlikte olacak olan malzemeyi hazırlıyoruz. Bu posa ile ilgili olan malzeme bizim koltuk altı kararmaları, diz, dirsek ve bikini bölgesi kararmalarında kullanacağımız bir malzeme olacak. iki tatlı kaşığı dolusu karbonat ekliyoruz arkadaşlar. Karbonatı ekledikten sonra tüm malzemeler iyice birbirine geçene kadar lütfen özenle karıştırın. E, topak olarak bir bölgede kalmaması için. Ve şimdi cildime ne katması ve cildime de bakım yapması, E vitamini vermesi için de üç yemek, üç tatlı kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Ve bu şekilde bu karışım hazır arkadaşlar. Bunu özellikle belirtiyorum. Vücut için kullanılacak bu. Bunu koltuk altı ve bikini bölgesine uyguladığınızda buradaki tüyleri de azaltıcı etkisi bulunuyor. Evet, yanlış duymadınız. Tüylerinizden de kurtulmuş olacaksınız, hem de sadece üç uygulamada. Temizlenmiş olan bölgelere uygulayın. Bu şekilde bunları buz kalıbına koyuyorum ve üçe böldüm. Bu şekilde bakın. Siz de aynı bu şekilde üçe bölün hazırlanan parçaları. Bunu duş öncesi vücudunuza on dakika masaj yaparak uyguluyorsunuz ve daha sonrasında cildinizi komple duş alıp yıkıyorsunuz. Ve gelelim patatesin suyu. Bunu süzerken lütfen çalkalamadan süzün arkadaşlar. Dipteki nişastası bizim için çok önemli. Bu patatesin suyunu da tekrar kalan üç bölüme ekliyorum. Bakın bu nişastayı da ayırıyorum ve bu da yine cildimiz için porselen bebek etkisi yapacak. Bunu da hemen buz kalıplarına böldüm ve buradan da az miktar ayırmayı lütfen unutmayın. Onu da tonik olarak kullanacağız. O diğer patatesin suyuyla yapmış olduğumuz buz kalıplarını boyun, dekolte, eller ve yüzünüze komple uygulayın. Bu arada Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi patatesin suyunu ayırdık. Patatesin nişastasını hemen e, maskeyi uygulayacağım kabın içerisine aktarıyorum. Ve bir dilim de kabak ayırmıştım. Tüm malzemelerim burada yer alıyor. Ve şimdi bu patatesin suyu, dediğim gibi bunların hepsi buzdolabında bir hafta muhafaza ediliyor.
Diğerleri buzdolabın dondurucu kısmında, diğerleri de buzdolabın normal bölümünde. Öncelikle cildinizi bu patates suyuyla tonikleyin arkadaşlar. Yetmezse, az gelirse az maden suyu takviyesiyle çoğaltabilirsiniz toniğinizi. Ve şimdi bir dilim kabak ayırmıştık. Bu kabağı şöyle önce dikey, daha sonra yatay olarak çiziyorum ve e, kabağın özü de cildime peeling, e, peeling uygulayacağım ya, özü de cildime tamamen geçsin diye. Çünkü e, kabak cildimiz için e, çok yararlı olan yüksek oranda A vitamini içeriyor arkadaşlar. Bu da cildimizi pürüzsüz ve daha genç olmasını sağlıyor. E, bu şekilde bunu kabağı hazırladıktan sonra üzerine o patates nişastasını sürüyoruz ve e, bunu bir hafta boyunca haftada üç kere, dört kere, beş kereye kadar uygulayabilirsiniz cildinizdeki lekelerin yoğunluğuna göre. Cildinizde belirli bölgelerde lekelenmeler varsa sadece lekeli bölgelere de uygulayabilirsiniz. iki üç dakika kadar bununla cildinize peeling uygulayın, göz çevresi hariç olarak ve cildinizde on dakika beklettikten sonra komple yüzünüzü yıkayın. Bu e, peelingi geceleri yatmadan önce uygulayın arkadaşlar ve peeling sonrası cildinizi mutlaka nemlendirici ile nemlendirin. Sabahları kalktığınızda buz kalıplarıyla yüzünüze, boyun, dekolte, ellerinize mutlaka her gün olarak cildinize bunu tonikleyin. Haftada üç kere de e, vücudunuza bu e, diğer pürelerle e, koltuk altı ve bikini bölgesini ağartmak için ve tüyleri gidermek için kullanabilirsiniz. Evet, anlamadığınız Evet, anlamadığınız herhangi bir yer varsa lütfen alta yorumlar bölümüne bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan da mesaj atarsanız oradan da zaten dönüş yapıyor olacağım. Malzemelere karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürün. on on beş dakika bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Hoşça kalın.